Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere Instagram cihaz tanımıyor hatası konusundan bahsedeceğim. Ee, arkadaşlar bu hatayı çözmek için çok geleneksel bir yöntem olacak. Ancak uygulamayı tekrar silip baştan yüklemeniz yani büyük, büyük ihtimalle hatayı çözecektir. Bir diğer yöntem arkadaşlar, daha doğrusu dikkat etmeniz gereken diğer bir yol, Instagram eğer hesabınızda güncelle, güncel değilse, yani son sürüm değilse bu hatayı verecektir size. E, bu ikisine dikkat edelim arkadaşlar. Onun harici üçüncü yöntemi gösteriyorum size. Ayarlardan bildirimlere girelim arkadaşlar. Instagram'a bulalım. Burada bütün izinlerin açık olmasına dikkat edelim. Bakın hepsi açık olacak. Bunlardan bir tanesi kapalıysa sistem böyle bir hata verebiliyor. Yani bunları tek tek kap- kapatıp açmanız bir şeye fayda sağlamaz ama dediğim gibi Instagram'ı tekrar sildiğinizde eksik olan ve hataya neden olan dosyayı da tekrardan yükleyeceği için bu hata ortadan kalkabiliyor. yüzde yüz kesin bir çözüm değil ancak denemeye değer. Bu videomuz bu kadardı. İzleyen herkese teşekkürler. Bu tarz videoların devamlılığı için kanalımıza destek ola- olabilirsiniz, abone olabilirsiniz.